Evet, şimdi Muharrem abi izleyicilerimizle paylaşalım bugün.
Sağ olun, iyi yayınlar
Ya evet.
Özel bir gün.
Bugün böyle hüzünlü, hüzünlü bir gün bizim için.
Selçuk yoluna başka bir yerde devam edecek. Bizi bırakıp gidiyor Selçuk.
Evet.
Bizim için onun adına mutlu olduğumuz, kendi adımıza biraz buruk olduğumuz bir gün.
Yani hem hüzünlü bir taraftan da Selçuk açısından da sevindirici.
Ya. Evet.
Yani söyleyeceğim abi.
Selçuk, bir şeyler söylersin herhalde. Sana bırakalım biz açıklamayı.
Söylersin.
Söyleyeceğim. Şimdi gevezelik etme hakkım var mı?
Var var, çokça var.
Bir miktar gevezelik etme hakkım varsa benim için sevindirici bir şey olduğunu söyleyemem.
Tabii ki.
Çünkü burası benim evim. Yani bu tarifi o kadar zor bir şey ki ama hayatta sürüyor. Şimdi hayat bir kere ne yani? Yani ve nerede geçiyor bu? Böyle geçmişle gelecek arasında bir yerde. Efendim ardımızda bırakıp, ki Tanpınar'dan bunu geçen yine bir yerde söylemiştim. Bence çok iyi bir tarif. Ardımızda bırakıp unutulacağından, unutacağımızdan korktuğumuz şeylerin hüznüyle yeniye merak arasında bir yerde geçiyor. Ve o ileriye dair yaptığımız bütün planlar aslında bizim daha önceki tecrübelerimizden, hatıramızda kalan neyse ona göre tasarlanıyor. Onlar iyiyse sonrasını da ona göre planlıyorsun. Bu mazi tabii, yani mazi daima var ve biz onunla her an hesaplaşmak, daha da önemlisi onunla uzlaşmak zorundayız. Şimdi bu ülke, biz bu ülkede de bu sorunu hep yaşıyoruz. Yani yola çıkıp bıraktığımız, uzaklaştığımız noktayı biliyoruz ama gideceğimiz yere yol uzadıkça kafamızda tereddütler oluşuyor. O yüzden de mazi hep var ve önemli. Şimdi ben maziyle uzlaşmakta hiç zorluk çekmedim. Bunu hayatımda hiç yaşamadım. Burası benim açımdan unutulmayacak bir yer. Yani Habertürk nasıl bir yer? Şöyle anlatayım. Benim burada Muharrem abi bunun büyük bölümünün tanığıdır. Az kahrımı çekmemiştir. <laughs> Yani üzerimde çok hakkı olan insanlardan biridir. William Faulkner, yani ben 18 yılımı geçirdim burada. Ve mesela Amerikalı yazar William Faulkner diyor ki, yani niye önemli benim için burası? Diyor ki insanlar 20 yaşlarına kadar sempatiktirler ama bunun ne işe yaradığını bilmezler. 40 yaşından sonra ne işe yaradığını bilirler ama artık sempatik değildirler. 20 ile 40 arasındaysa insanlar en zararlı şeyleri yapabilirler. Benim 20'li yaşlarımla 40'lı yaşlarım arası burada geçti ve burası benim Habertürk, Ciner Yayın Holding, benim zararlı şeyler yapmamın önüne geçip daha da ötesi faydalı şeyler yapmam için beni terbiye etti. Çok şey öğrendim. O bakımdan Biz burada arkadaşlarımla, insanla, millete, vatana faydalı şeyler yaptık. Bu da şimdi saymak hakikaten çok zor ama gerçekten bir düşününce öyle şeyler yaptık. Yani bu o kadar kıymetli bir şey ki. Yani benim öğrendiklerimden bir tanesi burada, bu ailenin içinde. Şu, yani ben birlikte çalıştığım arkadaşlarımız söylediklerinden kuşku duymak için dinlemem. Ben onlara inanmak için dinlerim. Ve onlara inanmak için dinlerim ve bundan da daima karlı çıkarım. Hep öyle oldu. Buranın hayatta bana öğrettiği şey, en önemli şey buydu. Şimdi dolayısıyla o kadar kıymetli bir yer ki, o kadar kıymetli bir şey ki bu. Yani çok iyi işler çıkarttık. Buradaki profesyonel arkadaşlarım, gazetecilik çünkü bir meslek yani bu giderek böyle vatandaş gazeteciliği şu bu diye unutuluyor biraz ama bu profesyonel insanlar o kadar çok uğraşıp çalışıyorlar ki ve bunun bir de hesabını filan da tutmuyorlar. Yani o hesabı tutmadıkları yerde kaç hayat kurtulmuş, kaç tehlikeden insanlar korunmuş, kaç kez bizim bu kolektif hayatımızın bir takım zorluklarının aşılmasında faydası olmuş buradaki bütün arkadaşlarımın. Ya bir düşünürse insanlar, yani o kadar önemli bir şey ki bu. Çünkü iyi bir medya, iyi bir haber medyasına sahip olmak bir hak değil, bir imtiyaz. Çünkü hem izleyicisi var, hem sermayesi sahibi var, hem de içinde çalışanları var ve bunların hiçbirinin tümüyle tek başına sahip olduğu bir şey değil bu. Bu uyum, bu talep, bu imtiyazı yaratıyor ve burası o imtiyazı sağlayan çok önemli kurumlardan biri. Yani bunu bir de bu açıdan düşünsün herkes derim. Dolayısıyla yani bunun için o kadar çok insana teşekkür etmem lazım ki mesela Turgay Ciner'e, Ciner grubunun başkanı, Kenan Tekdağ, Ciner Yayın Holding'in yönetim kurulu başkanı.
Bak bak kimler geldi. Ben sessizce onların gelişini bekliyorum.
Evet.
Habertürk TV Genel Yayın Yönetmeni Kürşat Oğuz. Ebru'yu zaten tanıyorsunuz. Bizden sonraki komşu programımız,
Ne güzel ya. <laughs>
Vallahi sarılabiliriz.
arkadaşımız.
Didem Ciner'e, efendim bütün buradaki birlikte çalıştığım bütün arkadaşlarıma, efendim bana, şimdi ben çok huysuz da biriyimdir yani bunu böyle şeyler söylüyorum, kendi aklımda da güzel şeyler söylüyorum ama çok bilen bilir.
Öyle söylüyorsun. Herkes seninle çalışmayı hep çok seviyor.
İşte çok da huysuz da biriyimdir. Efendim bana bunun için tahammül eden herkese çok teşekkür ederim. Yani burada sabahın köründe kalkıp <laughs> Kürşat Oğuz Genel Yayın Yönetmenimiz, efendim şimdi sürekli programı buradan
<laughs> Stüdyoya gelen. Devrediyoruz
Evet.
devrettiğimiz Ebru Baki'miz.
Ebru'ya.
Çok teşekkür ederim sana.
Gel bizim şimdi sosyal bugün böyle. Bugün böyle. Ya 6 aydır ne güzel programlar yaptık birlikte. Daha öncesinde tabii Selçuk'la uzun yıllardır bu çatı altındayız.
Selçuk, ben de buradan ekrandan sarılıyorum sana.
Ama bu 6 ay çok güzel.
Abi bir şekilde ben bir şekilde sarılmanın bir imkanını yaratacağım.
Sizinki tam uzaktan uzaktan sarılma en ideali bugünler için Muharrem abi.